Hepinize yeni bir internetten para kazanma videosundan merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere internetten kısa bir şekilde 10 dakika içerisinde 10 TL para kazanmayı göstereceğim arkadaşlar. Videoyu oldukça kısa tutacağım. Belki de video 10 dakika değil 5 dakika bile almayacak. Hemen göstereceğim ve bu göstermiş olduğum yöntem sayesinde herkes, bakın herkes 10 TL kazanabilecek. Eğer siz de kazanmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Bu destek için de kazanmak için de hemen açıklama kısmında bir tane link bıraktım. Linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladığınızda dostlar sizi Google Chrome'dan böyle bir sayfaya yönlendiriyor arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı tekrardan unutmayın. Bu sayfaya geliyorsunuz. Ne yapacaksınız bu sayfada biliyor musunuz? Hemen bir kayıt aşaması var. Bitay borsası, devlet borsası bir tane kampanya çıkarttı. Kayıt olanlara 10 TL'lik kod veriyor. Yani bunu da çekebiliyorsunuz, harcayabiliyorsunuz vesaire, istediğinizi yapabiliyorsunuz. Şimdi ne yapıyorsunuz burada? Hemen telefon numarası, isim, soyisim, e-posta ve şifrenizi yazıyorsunuz. Referans kodu olan yere dokunmuyorsunuz. Çünkü o referansla kayıt olmazsanız paranızı alamazsınız. Ondan sonra robot diyelim ve şu iki tane tik olanı işaretliyorsunuz. Ondan sonra hesabımı oluştur diyorsunuz ve hesap oluşturuyorsunuz. Bitti mi? Burada bitmiyor tabii ki de. Hemen Google Play Store üzerine geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle kısa olsun diye hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Buradan Bitay borsasının uygulaması var. Hemen uygulamayı indiriyorsunuz. Çok basit bir şey zaten. Uygulamayı indirdikten sonra hemen açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra ben daha önce kayıt olduğum için benden kayıt diyorum, giriş yaptığım için benden giriş aşamasını istemeyecektir. Burada bir arkadaşlar giriş aşaması var aslında. Siz bu aşamayı kolay bir şekilde geçiyorsunuz. Zaten web sitesinden kayıt oluyorsunuz. Ben açıklama kısmına link bıraktım. Açıklama kısmındaki linkten kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra da buradan giriş yapıyorsunuz tekrardan aynı kayıt olduğunuz hesabınıza. Buradan yapmanız gereken bir şey var arkadaşlar. Yukarıda arkadaşlar burada hemen tıkladığınızda bu insan resminin üzerine burada bir doğrulama düzeyi var arkadaşlar. Hesabınız onaylayın yazısı var. Oraya tıkladığınızda bakın ben 3 tane adımın 3'ünü de doğruladım. Siz bunun ikisini doğrulamanız gerekiyor. Üçüncü de kafanız isterse doğrulayın, isterse doğrulamayın. Şimdi ne yapıyorsunuz burada? Zaten siz buraya ilk girdiğinizde zaten buraya kadar girmiş olduysanız düzey 1 adımını doğrulamış oluyorsunuz ve düzey 2 kalıyor. Düzey 2'yi de şu şekilde doğruluyorsunuz. 18 yaş şartı var arkadaşlar. 18 yaş üstü bir tane bireyinizin kimliğini alıyorsunuz ve TC kimlik numarasını, yani kimlik kartını onaylıyorsunuz sadece. TC'sini falan istiyor burada. Tıkladığınızda zaten görürsünüz. Ben şimdi gösteremeyeceğim. Buradan bir onay yapıyorsunuz kolay bir şekilde. Kimlik bilgilerini istiyor bildiğiniz. Onları yazıyorsunuz arkadaşlar.
Ben kimliğimi yazdım. Artı e-devletimi bile onaylattım. Görmüş olduğunuz gibi. Yani güvenilir bir şey arkadaşlar, devlet borsası olduğu için. Şöyle de bir işlemleri bunu da yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada işleminiz bitiyor. Ondan sonra güvenilir olduğunu göstermek için şurada bir işlemler kısmında arkadaşlar ben daha önce yapmış olduğum işlemleri göstereyim. Tamamlanan işlemler 279 TL'lik bir işlem yaptım. Ben burada tamamen güvenilir bir şekilde paramı çektim. Ondan sonra ana sayfasına tekrardan dönelim. Burada da ufak bir yapmanız gereken şey var. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şey, hemen aşağı doğru iniyorsunuz. Burada Bitay Game yazısı var. Bitay Game yazısına burada hemen göstermek gerekirse Bitay Game yazısı var. Hemen incele kısmına tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda burada sizlere bir şeylerden bahsediyor. Birinci, ikinci vesaire çekiliş olarak 10.000 TL dağıtılacağı söyleniyor. Siz bunlarda katılmış oluyorsunuz. Bu arada buraya kayıt olduğunuzda 10.000 TL bile çıkma şansı var yani. Sonra aşağı doğru geliyorsunuz, geliyorsunuz ve burada bir tane sizi arayalım diye bir tane herhangi bir şey var. Bu arayalım kısmından ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen buraya kayıt oluyorsunuz. 18 yaş üstü olduğunuzu belirtiyorsunuz. TC kimlikle. Yani burada numaranızı yazıyorsunuz. Kayıt olduğunuz numaranızı, adınız, soyadınız, kimlik kartındaki adınız, soyadınız oluyor. Kendi numaranızı yazın arkadaşlar. Numarayla isim yazdıktan sonra da gönder işaretine tıklıyorum. Lütfen tüm alanları doldurunuz diyor. Ben numaramı buradan sildim. Eğer siz kimlik onayı yapmazsanız buraya geldiğinizde sizden ilk başta kimlik onayı istiyor. Kimlik onayını benim gösterdiğim yerde kolay bir şekilde yaptıysanız da direkt zaten telefon numaranız bile burada yazılı oluyor. Gönder diyorsunuz. Gönder dedikten sonra burada yeşil bir yazı çıkacak size. Normalde ben de numara yazmadığım için sarı bir şey çıktı, böyle kısaca bir şey anlattı. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Sizi arayan olursa da Bitay'dan diyorsunuz ki ben 10 TL kazanmak için, 10 TL kodumu kazanmak için diyorsunuz. Kayıt oldum diyorsunuz. Bu şekilde bir şey söyleyebilirsiniz. Sizi ararlar ise, aramazlarsa da sorun yok zaten. Bu şekilde kolay bir şey arkadaşlar. Bunu yaptığınızda da ayın 13'ünde de 10 TL'niz hesabınıza yansıyacaktır, gelecektir arkadaşlar. Ve sadece o değil, başka işlemler yaparak da arkadaşlarınızı davet ederek 500 TL kazanabiliyorsunuz. Ondan sonra burada başka değişik şeyler de var. Burada bir tane daha bir şey göstermek istiyorum. İnsan resminin üzerine tekrardan tıkladığınızda yarışma hesabı var. Yarışma hesabını tıklıyorsunuz. Buradan bir tane şifre oluşturuyorsunuz. Başta kendiniz şifre oluşturduktan sonra hemen böyle giriş yapıyorsunuz. Sizi yani gereksiz bilgilerden kurtarıyor diyelim. Bu şekilde açıyorsunuz. Bu şekilde açtığınızda da zaten burada Bitay Game diye yazısı tekrardan çıkıyor. Buradan da tekrardan inceleyebilirsiniz. Size göstermek istedim sadece. 10.000 TL'lik de bir arkadaşlar deneme gibi bir şey veriyor. Bunu en yüksek yapanlar da 10.000 TL para veriyor. Çekilişle dağıtıyor yani.
Kolay bir şekilde bakın 6 dakikalık bir video oldu. 6 dakikada 10 TL kazanmayı gösterdim size. Sizin bunu yapmanız 10 dakikanızı alacaktır. Umarım güzel bir video olmuştur. Sizi de sıkmamışızdır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eğer herhangi bir şey olursa, aklınıza takılan bir şey, yapamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizlere yardımcı olacağım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.